Yönetir ama nasıl? Adaletle. Zengin fakir ayırmaz, Moğol, Türk, Çin demez, adalet der. Güçlünün değil, haklılı yanındadır. Halk onu sever çünkü o sadece yönetmez, anlar. Kadın duyarlılığı, savaşçı bilgeliği. Kültürleri birleştirir. Moğol geleneği, Türk sanatı, Çin bilgeliği. Sarayı bir kültür merkezi olur. Farklılık zenginliktir der. İpek yolu tüccarları onun topraklarını tercih eder. Çünkü güvenlik ve adalet vardır. Bir kadının yarattığı huzur adası. Son savaşı, yaşlanmış ama yorulmamış. Hala atının üstünde, hala en önde. Genç savaşçılar ona hayran.
Nasıl bu kadar güçlü?
Çünkü o sadece kasla savaşmaz,
Ruhla savaşır.
Son zafer de onun. Artık kimse Alangoya Hatun'u küçümseyemez. Ve bir gün sessizce çekilir. Tıpkı geldiği gibi. Tarih defterlerinde sadece birkaç satır. Möngke'nin kızı. Kubilay döneminde yaşadı. Hepsi bu mu? Hayır. Mezarı nerede kimse bilmez. Moğol geleneği. Büyükler gizlice gömülür. Ama ruhu yaşar, hikayesi fısıldanır. Bozkır'da rüzgar her estiğinde sanki onun sesi duyulur. Ben vardım, ben savaştım, ben kazandım.